Evet hocam, yine gün geçmiyor ki Türkiye Süper Ligi'nde olaylar durulmasın, gündemler değişmesin ve spekülasyonlar atılmasın. Bugün seninle birlikte Türkiye Süper Lig'de geçtiğimiz hafta ve bu haftanın ilk günü de dahil olmak üzere, yani pazartesi gününden bahsediyorum. Bu haftanın ilk günü dahil olmak üzere dört farklı maçı analiz edeceğiz. Trabzonspor, Eyüpspor, Galatasaray, Göztepe, Kasımpaşa, Beşiktaş, Gaziantep, Fenerbahçe maçlarını ele alacağız ve günün neticesinde dört farklı maç, birbirinden farklı goller var, birbirinden güzel maçlar var. Ama bu haftanın tek bir kaybedeni var. O da yine mazlumun dostu Beşiktaş.
Beşiktaş. Kara Kartalım her zaman gibi nerede bir mazlum görse orada çıkıp kendini gösteriyor. Hani ben ahiret hayatında Beşiktaş'ın cennete gideceğini düşünüyorum.
Birinin puana ihtiyacı olduğunda puan men olarak hemen oraya intikal ediyor ve günü kurtarıyor hocam. Bir süper kahraman.
Yani Süper Lig'in ilk Marvel karakteri diyebilir miyiz hocam?
Bence diyebiliriz hocam. Kasımpaşa'ya karşı bir bir berabere kaldı. Videonun da ilk konu Beşiktaş olacak bu arada. Hani e, açıkçası biraz nasıl desem, Kara Kartal'a üzülüyorum ama birinin puana ihtiyacı olduğu zaman da ilk yardımı o koşuyor hocam.
Aynen öyle diyorum hocam.
Geldiğin için teşekkür ederim hocam.
Ben teşekkür ederim hocam.
Hoş geldin.
Sen de hoş geldin. Başlayalım.
Başlayalım hocam. Şimdi hocam. Hocam. Şimdi hocam ufak ufak bu Kasımpaşa Beşiktaş maçı hakkında ne düşünüyorsun öğrenebilir miyim? Kısa bir yorum olarak.
Beşiktaş maçında Beşiktaş maçı kazanacak pozisyonlara da girdi. Genelinde öyle çok kötü de oynamadı ama Beşiktaş'ın bu maç özelinde tek hatası topu çizgiden içeri sokamamak oldu. Yani artık
Sayın Ömer Üründül hocama da buradan selam. Birebir aynı yorumları yaptınız çünkü az önce.
<laughs>
Top çizgiyi geçerse gol oldu.
Beşiktaş çizgiyi geçemedi hocam. Yani kaleye gitti, şutunu çekti. Ani ataklar yakaladı ama sen o topu çizgiden içeri sokamazsan golü atamazsın.
O zaman hocam maç özetimize başlayabiliriz.
Başlayalım hocam.
Dakika beşte ceza sahası sol çaprazından Şervin'in yerden kaleye çektiği şu top. Topun altı pas sağındaki Cengiz Ünder'e pas oldu. Oyuncunun dar açıdan yaptığı vuruşta top ağlarla buluştu. Beşiktaş bir sıfır öne geçti. En dakika daha beşte.
Cerny geldiğinden beri katkı veremedi Beşiktaş'ta.
Hı hı.
Bu maç özelinde de ben verebildiğini düşünmüyorum. Ama Cengiz Ünder'in ben beklenenin üstünde bir performans sergilediğini düşünüyorum. Bu pozisyonda da gerçekten güzel bir
Dak- dakika on ikide Cengiz Ünder'in ara pasını hareketlenen Abraham'ın ceza sahasına yaptığı vuruşta kaleci Güventes'ten seken top Opoku'ya çarptı ve kaleye yöneldi. Okapo pozisyonun devamında topun son anda kaleye girmesine izin verdi.
Davinson Sanchez gibi son hocam çizgiyi de durarak topa müdahale etti. Orada Beşiktaş skoru iki sıfıra getirip fişi çekebilirdi. Ama burada Opoku'ya ayrı bir parantez açmak lazım.
Açalım o zaman.
Opoku çok iyi bir oyuncu hocam. Burada seninle konuşmuştuk videolarda. İyi bir forvet.
Dakika yirmi yedide Sernin ceza sahası dışından kaleyi gördü ve şutunu çekti. Top direkten döndü ve Kasımpaşa defans, defansı tehlikeyi uzaklaştırdı.
Cerny beni yanıltıyor şimdi. Ben şimdi Cerny'ye salladığım için büyük ihtimal diğer pozisyonlarda da Cerny'nin ismini duymaya devam edeceğiz. Biliyorsun Fenerbahçe'yi elediği maçta per- performansı, performansı yükseldi ve Türkiye'de adı duyulmuş. Bu pozisyonda da hocam top direkten döndü. Bu şutta Cerny çok kötü oynadı. Çok kötü şut çekti demek biraz abes kaçabilir.
Dakika otuz birde Cerny'nin ara pasıyla ceza sahasının sol çaprazdan giren Abraham Opoku'nun müdahalesiyle yerde kalırken hakem Adnan Deniz Kaytepe beyaz noktayı gösterdi. otuzuncu dakikada Abraham kalesinin Kalenin ortasına yaptığı vuruşta kaleci Giorgis gole izin vermedi. Aslında hakeme değinmişken şu hakem iddiaları aklıma geldi. Biraz aslında cümleyi de o yüzden karıştırdım. Kafamda iki farklı cümle oluştu bir anda. Bir yandan okuduğum cümleyi okuyorum. Kafamda da hakem iddiaları oluştu. Ama videonun konusu bu değil. <laughs> Pozisyon hakkındaki yorumunu alabilirim.
Penaltı penaltıydı. Penaltı. Ama orada Tammy Abraham'ın bitiriciliği artık onu atacaksın hocam. Orada skoru iki sıfıra getirip Beşiktaş'a puan kazandıracaksın.
Evet.
Yani üç büyüklerin kazandığı haftada Beşiktaş'ın puan kaybetmesi çok kötü oldu. Bu pozisyonda da Abraham'ın kötü bir forvet olduğunu gördük.
Dakika otuz üçte Frimpong'un sol çizgiden ceza sahasına yaptığı ortaya arka direkte iyi yükselen Vinç kafayı kafa vuruşunda top Ersin Destanoğlu'nun müdahalesine rağmen ağlara gitti. Kasımpaşa beraberliği yakaladı. Frimpong ve Vinç deyince aklıma nedense Beşiktaş analizi gelmedi ya.
Cafu da geliyor. Cafu da var Kasımpaşa'da.
Cafu Koulibaly.
Şey sanki FIFA'da isim değiştirmişler böyle bir ücret karşılığında öyle oynuyorlar.
<laughs> Ben onu PES on üçte yapmıştım döneminde.
Evet evet. Ya burada kafa vuruşunda Ersin Destanoğlu diyemem de o defans nerede? Beşiktaş'ın defansı nerede hocam? Herhalde bu pozisyonda ikili FIFA atmaya gittiler. Beşiktaş defansı uyuyor hocam. Neredesiniz ey Beşiktaş <laughs> defansı? Hocam bu pozisyon üzerinde Beşiktaş'ın savunmaya neden transfer hataları olduğunu. Yani burada Beşiktaş'ın transfer gündemini yapmıştık hocam.
Evet.
Bir tane bile başarılı transfer yok savunma.
Evet.
Ön bölgede de. Sen ne düşünüyorsun pozisyon hakkında?
E hocam Beşiktaş hakkında. <laughs> Hocam açıkçası Beşiktaş'ın ee, transfer politikasının zaten hali hazırda yanlış yürütüldü. Pek aç bir şekilde ortada. Öte yandan oyun planı olarak da hani stratejik olarak da tak, e, takımın sahadaki oynayışı vesaire vesaire hani Sergen Hoca'nın pek de bir hani o yıllarca konuşulan hegemonyası kalmamış. Beşiktaş sahada iyi bir oyun sergileyemiyor. Elinde Cengiz Ünder'i çok istediğini söylemişti bir röportajında. Ee, ama Cengiz Ünder de pek katkı sağlayamıyor. Tammy Abraham gibi yıldız bir isim katkı sağlayamıyor. Onlarca milyon, milyonlarca euro harcanan isimler de hani takımda pek fazla bir etki vermeyecek. Kasımpaşa'ya bir bir berabere kalınması, bu pozisyonda golün yenmesi, devami pozisyonlarında gol atılmamış olması açıkçası Beşiktaş'ın şu anki durumunu en iyi özetleyen şey yanlış hoca seçimi diyebilirim ama yüzde yüz bir şekilde yanlış oyuncu transferi.
Sana katılıyorum.
Dakika otuz beşte Cafu'nun yerde kalmasının ardından orta hakem hakem Adnan Deniz Kayatepe penaltı noktasını gösterdi. Ancak V A R incelemesinin ardından bu karar otuz sekizinci dakikada iptal oldu.
VAR'ın verdiği kararı doğru buluyorum hocam. Bence hakem doğru kararı.
Peki. Dakika kırk dokuzda Espinoza'nın sağdan ceza sahası içine yaptığı orta sahada Sazalai kafa vuruşundan Sallai diye okuyacaktım da Sazalai nasıl okunuyor?
Attila Szalai. Hocam ben de onun ismini bilmiyorum ya.
Hani telaffuz olarak kusura bakmayın, çok iyi bir telaffuz yapısına sahip değilim ama Sazalai diyeceğim.
Bu Fenerbahçe'de oynamıştı galiba değil mi hocam? Attila Szalai. Szalai, Szalai, Attila Szalai.
Salai, Salai, Salai.
Szalai.
Salai evet. Z'yi çıkarmamız lazım oradan.
Evet evet.
Mantıklı. Zala Salai. Kafa vuruşunda kaleci Ersin Destanoğlu uzanarak topu çelmeyi başardı.
Hocam Ersin de kendini göstermeye başladığı pozisyonlar. Aslına bakarsan Mert Günok da kadro dışı kaldı. Kaptanlığı elinde.
Ersin'in bir videosu var aklımda şu an canlanıyor. Senin de aklına gelmiştir. Hayır.
Söylemek istemiyorum hocam. Bir de lakaplar var takılan.
<laughs>
Ama Ersin Destanoğlu biliyorsun Sergen Yalçın'ın Beşiktaş'ı şampiyon yaptığında muazzam bir kaleci performansı göstermişti. Burada da iki bin yirmi yılındaydı galiba hocam.
Kaç sene önce? <laughs>
iki bin yirmi bir yılında olabilir o bir gollü şampiyonluk. Bu pozisyon üzerinde Ersin'i tebrik etmek lazım. Güzel kurtarış yaptı.
Ya Ersin uzun zaman sonra ilk defa Beşiktaş'ta kendini bu kadar iyi göstermeye gösterdiği bir maç buldu açıkçası. Ee, sadece talihsiz bir pozisyon yaşadı ve golü yedi. Ama her kaleci gol yer.
Ya kaleci gol yer.
Her kaleci her pozisyonu kurtarabilseydi ne Ersin, ne Uğurcan Çakır, ne Ederson Fenerbahçe'de ve Galatasaray'da Beşiktaş'ta olmazdı. Bu adamlar gider dünyanın en büyük takımlarında olurlardı.
Hocam Prime Buffon gitti Ronaldo'dan rövaşata yedi. Yani her kaleci gol yer.
Yani bir de oturup izledi yani resmen bu, bu şekilde.
Evet evet.
Hani o yüzden bakıldığı zaman Ersin'i açıkçası e, hem uzun bir zaman sonrasında tekrardan formunu tutmuş bir Ersin Destanoğlu gördüğüm için teşekkür ederim. Çünkü gerçekten iyi bir performansla sahada.
Kısaca Beşiktaş'ın kalesi sezon sonuna kadar ona emanet diyebiliriz hocam.
Kesinlikle. Mert eğer fantastik bir istatistik vermezse.
Yok, kaptanlığı elinden alındı hocam. Yani Beşiktaş'ta bağları koptu diyebiliriz.
Olabilir. Dakika elli yedide Cengiz Ünder'in sağ kanattan ceza sahasına yaptığı ortaya arka direkte son anda dokunan Rıdvan Yılmaz'ın da top yan direkten döndü.
Hocam yani ayağa kaydı. Vuramadı orada. Yoksa Beşiktaş burada bu pozisyonda öne geçebilirdi. Çok da net goldü bu arada.
Rıdvan Yılmaz'ın sabunu düştü.
Yılmaz'ın sabunu düştü. Ama hocam Abraham, Abraham'ın penaltı kaçırdığı maçta ben Rıdvan Yılmaz neden gol kaçırdı diyemiyorum. Bu adam sol bek ve genç bir oyuncu. Zaten öyle çok da gol atabilen bir oyuncu da değil.
Dakika yetmiş dokuzda Orkun Kökçü'nün sağ kanatta kullandığı frikikte arka direkte altı pas içinde Tuvi'nin uygun durumda topu üstten dışarı gönderdi ve maç bir birlik beraber.
El Bilal Toure hocam. Henüz sakatlanmadı. Biz seninle bunu burada çok konuştuk ama hocam Tammy Abraham'dan iyi mi?
Ben dedim hocam bu adam oynamayacak.
Değil mi?
Bence değil, Abraham kendini daha iyi gösterecektir hocam.
Hocam bakınca yani böyle genel bakınca Tammy Abraham da El Bilal Toure de bu Beşiktaş'ın seviyesinde oyuncular değil. Anadolu takımı golcüleri diye düşünüyorum. Benim fikrim bu.
Seninle bu konuda pek tartışmak istemiyorum hocam. Gerek vakit olsun gerekse bu konuda bir şekilde uzlaşamayacağımızı biliyorum.
Tabii hocam.
Yani senin fikirlerini hiçbir zaman diliminde alt etmek gibi bir derdim yok ama ben aynı kararda değilim.
Saygı duyuyorum hocam.
O zaman Trabzonspor Eyüpspor maçına geçebiliriz hocam eğer Beşiktaş hakkında bir yorumun yok ise.
Yok hocam.
Dakika üçte Çanak ceza alanından dışından sert ve düzgün vuruşunda kaleci Onana sağ köşesine gelen topu yatarak kornere çelmeyi başardı.
Ne kadar doğru bir transfer olduğunu pozisyonda da görüyoruz. Maçın genelinde de göreceğiz. Onana mükemmel bir performans gösterdi hocam.
Dakika on ikide Robin Yalçın'ın hatalı pasında Falconelli Meşin yuvarlığını Augusto'nun önüne bıraktı. Ağustos, Ağustos diye okudum biliyor musun kafamda.
Felipe Augusto hocam.
Felipe Augusto'nun önüne bıraktı. Felipe Augusto ceza, ceza alanı çizgisinin önünde vuruş, vuruşunda kaleci Felipe'nin müdahalesine rağmen top filelerle buluştu. Ve Trabzonspor bir sıfır öne geçti.
Hocam bu Felipe Augusto daha çok genç ve altıncı golünü attı. <laughs> Ben muazzam bir oyuncu yakaladığını düşünüyorum Trabzonspor'un.
Halit Akpınar mı? <laughs> Dakika kırkta Halit Akpınar'ın pasında kaleci Onana ile karşı karşıya kalan Yalçın Kaya'nın şutunda Onana tehlike, tehlikeyi uzaklaştırdı. Daha sonra Thiam'ın soldan ortasına yakın mesafeden Kerem Demirbay'ın vuruşunda Onana bir kez daha yatarak.
Kerem Demirbay.
Dayı.
Anılarımı canlandırdı dayı.
Dayı.
Hocam Onana, Onana, Onano, Onana, Banana.
Onano. Onano. Onana Matevs.
<laughs> Hocam Onana ne kadar doğru bir transfer olduğunu hala görüyoruz.
Onana Matevs.
Bonservisi alınmadı bu arada. Bir yıllık kiralık geldi. Ben Trabzonspor'un acilen bu oyuncunun bonservisini almasını isterim.
Bence Onana kalmak istemeyecek.
Kalır hocam. Kendini buldu. Çok eleştirildi Avrupa'da.
Yok, ben birçok oyuncunun ligden gitmek isteyeceğini düşünüyorum. Çünkü artık ellerinde resmi bir belge olacak. Hakemlerin şike yaptığına dair. Yani bahis oynadığına dair.
Şike değil hocam. Şimdi genel olarak konuşmayalım. İsimler daha açıklanmadı.
Ya hakemlerin derken yüz elli iki yüz elli üç tane hakem hafife alınacak bir hakem sayısı değil. Ki bunun ikisi ya da yedisi miydi?
Aktif olarak.
İki tanesi galiba. Şu an Profesyonel Süper Lig'de maç yönetiyor.
Evet evet.
Hani bunların e, böylesi maçlarda bahis oynadıklarını, yani bahis oynayan bir adam, bu tabii ki bir tahmin, isim vermiyorum ama bahis oynayan birinin illaki maçın seyrini değiştirecek kararlar da verdiği aşikar.
Olabilir hocam.
Yani bu, bu noktada baktığında oyuncunun pek de bu ligde kalmak istemesi için bir sebep kalmıyor.
Ücretini alıp sevgi duy- duyulan bir oyuncu olduğu sürece ona hani Trabzonspor'da neden kalmasın hocam? Onu ilgilendiren bir konu değil bu. Bunu bunu te- Türk fut- o toplarını kurtarmaya devam ettiği sürece Trabzonspor yenilmez hocam.
O da ilgilendiren bir konu aslında. Maçı kazanması gerekirken kaybedebilir. Ama her kaleci gol yer hocam, bunu az önce.
Ama bu maçın özelinde de Trabzonspor'u taşıyan oyuncu oldu.
Evet, kesinlikle Onana hafife alacak boş bir performansı yok ki Onana bence kaleci e, tercih olarak Trabzonspor'un en iyi tercihlerinden birisiydi. Bence lige gelmiş en iyi kalecilerden birisi ki bence Ederson'dan şu an çok daha iyi bir performans sergiliyor diyebiliriz.
Bence ben de öyle düşünüyorum hocam. Şu an Uğurcan'dan da ama Uğurcan'ın kalesinden çok top gelmiyor.
Ya aslında Uğurcan'dan daha iyi değil. Pardon, yani Uğurcan e, daha kötü Onana'dan. Yani Onana çok daha iyi, yanlış bir cümle kurdum. Kafalar biraz karıştı benim o noktada ama ben Onana'nın Uğurcan Çakır'dan çok daha iyi olduğunu düşünüyorum.
Dengeli diye.
Yok.
Denge hocam Uğurcan Çakır da Trabzonspor'da net kurtardı.
Hayır. Ya tamam.
Onana gelmeden önce United'da balon bir topçuydu.
Şimdi hocam ligden lige değişir. O yüzden pozisyona devam edelim istersen.
Tabii.
Dakika elli birde Folcarelli'nin pasında orta alanda santra noktasının yakınında aldığı top ile rakiplerini, rakiplerinden sıyrılarak ceza alanına giren Okula Olay kaleci Felipe ile karşı karşıya kalarak topu yerden filelere gönderdi. Trabzonspor iki bir iki sıfır öne geçti.
Maçın skorunu da tayin etti hocam bu pozisyonda aslında. Oğulay, ben hocam Trabzonspor bu sene kurduğu kadroda isimlerin çoğu bilinmedik. Yani sana şöyle söyleyeyim, sanki yerli kabilelerden almışlar. Ama Felipe Augusto gibi, Oğulay gibi isimler muazzam topçu. Onuachu da aynı şekilde. Bu pozisyonda da güzel bir gol izledik. Trabzonspor güzel bir gol attı.
Dakika yetmişte Ernest Muçi galiba, yanlış değilsem.
Beşiktaş'tan alındı.
Ernest Muçi sol, soldan ortasına yakın mesafede Onuachu'nun şık vuruşunda kaleci Felipe'yi yatarak tehlikeyi önledi.
Aslında rakip kaleci de iyi oynamış bu maç geneline baktığımız zaman. Acaba kalecilerin V S'si diyebiliriz. Burada biraz Eyüpspor'un bitiriciliği eksikti diyebiliriz.
Dakika doksan artı ikide Olay'ın ceza alanı dışından yerden sert şutunda kaleci Felipe sağ direk dibinde topu kornere çeldi. Maç Trabzonspor'un iki sıfırlık galibiyetiyle sona erdi.
Trabzonspor maçın geneline baktığımızda liderliği hak ettiğini, ne kadar liderliği ne kadar hak ettiğini bize gösterdi. Önümüzdeki hafta da Trabzonspor Galatasaray maçı oynanacak.
Hı hı.
Ben Trabzonspor'un Galatasaray'dan puan alacağını, kolay kolay kaybetmeyeceğini düşünüyorum hocam. Bu maç özelinde de muazzam bir performans gösterdi.
Trabzonspor'un bu maçı hakkında herhangi bir ekstra bir yorumum var mı hocam?
Yok hocam.
O zaman ligin ee, yaramaz çocuğuna, şampiyon çocuğuna biraz ee, masaya yumruğunu sert vuran bir isme gelelim. Galatasaray Göztepe maçı. İzmir'in biliyorsun Göztepe'si bayağı iyi bir yükselişteydi. İnanılmaz bir yükselişe geçmiş. Özellikle satın alındıktan sonra Ramolo transferleriyle biraz bu ligde e, kalacağını bildirmişti. Bize Galatasaray'da üç birlik bir galibiyetle sahadan ayrıldı.
Net bir skor oldu. Güzel bir oyun vardı sahada. Maçta mücadeleye ve dengeli bir oyuna sahne oldu.
O zaman maç analizimize geçebiliriz hocam.
Tabii hocam.
Dakika altıda Joan'ın pasıyla savunma arkasına sarkan Janderson ceza sahası sağ çaprazından çektiği şutta top üst direkten döndü. Salah'ın uzaklaştırmadığı, uzaklaştırmadığı Meşin Yuvarlağı önünde bulunan Efkan Bekiroğlu altı pasın sol çaprazında Çektiği şutta top ağlarla buluştu. Göztepe henüz dakika altıda bir sıfır öne geçti.
Burada savunmada çok kritik hatalar vardı. E, yapılan kritik hata, özellikle Sallai'nin yaptığı hata golü getirdi hocam.
Katılıyorum hocam. Dakika on dokuzda Furkan Bayram'ın hatalı pasında ceza sahası içinde topla buluşan Osimhen kaleciden sıyrıldıktan sonra sol çaprazdan yaptığı vuruşta fileleri havalandırdı. İlk başta offside kararı veren hakem Oğuzhan Çakır VAR'a gitmesinin ardından golü verdi. Skor bir bire geldi. Bir şey merak ediyorum hocam. Bilgin var mı bilmiyorum ama hakemler offside'a karışabiliyor.
Hakemler VAR'a gidip aslında offside'ı izleyemez.
Ben öyle biliyorum.
Ben de öyle biliyorum. Yani zaten rakip oyuncudan geliyorsa top offside değildir. Senin bunu görebiliyor olman lazım. Bir de V A R da V A R çağırabiliyor bu.
Evet, bunu da VAR'ın da görmesi lazım.
Bilmiyorum, her gün kurallar değişiyor hocam. Belki protokole yeni bir şey eklemişlerdir.
Ya olabilir ama VAR'ın da görmüş olması lazım. Yani geri pas olduğu için çok bariz bir geri pastı bu arada. Hani e, yani futbol bilgisizliğimize ve ben şimdi devamlı olarak kuralları takip etmiyorum maalesef tabii ama benim bildiğim kadarıyla hakemlerin offside'a VAR'dan bakmaması lazım.
Kritik bir hata. Sarı kartta da bakamıyorlar biliyorsun. Burada da bakmaması lazımdı. Yapılan büyük bir hata var.
Ya ben belki VAR inisiyatif almış olabilir. Böyle bir yani inisiyatif alınabilir gibi bir kural var. Çok önemli bir <laughs> pozisyonsa baktırabiliyorlardır belki.
Ya zaten Türkiye'de kuralları kim ilgilendiriyor? Kim bakıyor hocam?
Dakika otuz dörtte olan Salah'ın ceza sahası dışından kaleyi gördü ve şutunu çekti, top direkten döndü.
Muazzam sert bir şuttu hocam. Yani gol olsaydı haftanın golü seçilebilir.
Dakika kırk yedide kırk ikide Bokali'nin Osimhen'e yaptığı müdahale sonrası ikinci sarı karttan kırmızı kart gördü.
Net bir kırmızı karttı hocam. Çünkü Osimhen orada. Ya Osimhen'le birebir mücadele ediyorlar.
Bokali biraz makyajlanıp geri geldi sahi hocam, bizim kendi esprimiz.
Evet evet. <laughs> Adam kırmızı gördükten sonra bu arada doğru karardı. Bu karardan sonra gitti. Soyunma odasına gitti, bir duş aldı. Lenslerini değiştirdi. Formasını değiştirdi. Numarasını değiştirdi ve sahaya tekrar çıktı.
<laughs> Şaka bu arada e, takımında olan farklı bir e, <laughs> oyuncuyla çok yani çok iyi bir e, benzerlikleri vardı.
Öyle bir anlattık ki sanki gerçek. Evet.
<laughs> Yani Bokali yerine girdi mi bilmiyorum ama Santrafor mevkisinde oynuyordu galiba.
Evet evet.
Yani o noktada takım arkadaşıyla bayağı bir benzeşiyorlardı. Ben dedim ki ulan bu Bokele değil mi? Az önce çıkmadı mı bu oyundan? Sizinle bir muhabbetimiz oldu. O işin esprisi tabii ki hocam.
E tabi.
iki altmışta Sara sol kanattan ceza sahasına orta yaptı. Topla buluşan Osimhen şutunu çekti. Kaleci Lis gole izin vermedi.
Kaleci Lis'in Real Madrid, nasıl diyeyim sana? Hani her kaleci Galatasaray'a karşı Real Madrid'in kalecisi gibi performans veriyor. Bu performansta da kaleci Lis güzel kurtarış yaptı.
Yetiştiriyoruz hocam. Yetiştiriyoruz hocam. Real Madrid'de yeni yeni kaleciler yetiştiriyor.
Tabii hocam. Tabii.
Bu ligin kaleci antrenörü. Dakika altmış üçte Sallai sağ kanatta orta yaptı. Yunus Akgün gelen ortaya aynı güzellikle kafayla dokunarak topu Sara'ya gönderdi. Gabriel Sara ceza sahası dışından yaptığı sert vuruşta golü buldu. Galatasaray iki bir öne geçti ve Gabriel Sara uzun bir sessizlikte sessizliği de bozmuş oldu.
Galatasaray'a geldiğinden beri uzaktan attığı ilk gol oldu. Biliyorsun Championship'te böyle golleri var. Bu maçta da artık ben geliyorum dedi hocam.
İnşallah.
Muazzam bir goldü.
Yani bence formunu bulur, kendisini bulur inşallah.
İnşallah.
Dakika, dakika yetmiş üçte Abdülkerim Bardakçı'nın topu kapan Juan ceza sahası, ceza sahasından Ha pardon, dakika altmış altıda Sallai ara pasıyla topu Sara'ya gönderdi.
Pardon hocam, dakika altmış altıdayız.
Gabriel Sara topu altı pas içinde gö-, içine gönderdi. Osimhen yaptığı vuruşta kaleyi yokladı. Gole izin vermedi. Dönen topta Icardi tek vuruşla golü buldu ve Galatasaray üç bir öne geçti. Senin verdiğin bir bilgi var hocam. Çalıyorum kusura bakma. Galatasaray Icardi attığı altı golde tek.
Tek mücadele et, yani doğru yer.
Evet.
Zamanlaması mükemmel.
Ha, bu pozisyonda da artık seken topa kaleci büyük bir hata yaptı. Icardi de ligdeki altıncı golünü atarak ben buradayım mesajı verdi.
Şimdi doğru pozisyona geliyorum hocam.
E tabi.
Dakika yetmiş üç Abdülkerim Bardakçı'nın topu kapan Juan ceza sahasına ortaladı. Olaitan'ın penaltı noktası üzerinde Meşin yuvarlağına bekletmeden vuruşunda top üstten out'a çıktı. Maç Galatasaray'ın üç bir galibiyetiyle sona erdi. Ee, dakika yetmiş üçteki bu pozisyonda ben sana maçı izlerken Göztepe maçı yüzde yüz kaybetti demiştim.
Evet hocam, hatırlıyorum. Tespitlerin her zaman çıkıyor.
Hani maç yüzde yüz bitti artık bu saatten sonra gol olmaz demiştim. O pozisyonun hemen üstüne, yani o cümlemin hemen üstüne bu pozisyon gerçekleştiğinde seninle bayağı bir gülmüştük.
Belki maç on bir on bir oynansaydı Göztepe puan alabilir, belki kazanabilirdi ama maç özeline geneline baktığımızda Osimhen maçı kazandırmıştır diyebiliriz hocam.
Kesinlikle. O zaman, o zaman hocam gelelim ligin boğasına veya kanaryasına, hangi hayvanı kullanıyorsa.
Hocam Kanarya'ya gelelim.
<laughs> Kanaryamıza gelelim.
Adamların sembolü Kanarya.
Sarı lacivertli ekip Gaziantep'e konuk oldu biliyorsun.
Beklenmeyen bir skor.
dört sıfırlık bir skor oldu.
Net bir skor, net bir galibiyet. Ben de şampiyonluk yolunda buradayım mesajı verdim.
Evet. Dakika beşte Kerem Aktürkoğlu'nun sağ kanatta kullandığı serbest vuruşta kale önünde topla buluşan En-Nesyri'nin vuruşunda top ağlara gitti. Fenerbahçe bir sıfır öne geçti.
Güzel bir vuruştu, güzel bir takipçilikti hocam. En-Nesyri, ben de buradayım. Yani Fener çok eleştiriliyor En-Nesyri geldiğinden beri ama ben de gol atmaya devam ettiği için ben başarılı bir forvet olduğunu düşünüyorum. Aldığı bonservis miktarını hak ediyor.
Dakika on dokuzda En-Nesyri ceza sahası dışında topla buluştu ve şutunu çekti. Top direğe çarpıp oyun alanına geri döndü.
Şanssızlık da hocam. Burada da atabilirdi. Takımının ve kendisinin ikinci golünü atabilir ve gol krallığında yükselişe geçebilirdi.
Dakika yirmi birde Asensio ceza pas, ceza sahasının, sahasında pası En-Nesyri'ye yolladı. En-Nesyri şutunu çekti ve top ağlara gitti. Skor iki sıfır oldu.
Beni duydu ve golünü attı hocam maçta ve kendisinin ve takımının ikinci golünü attı. Güzel bir net vuruştu. En-Nesyri bence yükselişe geçmiştir. Ona eleştirilenleri de payı vermiş durmuştur hocam.
Dakika elli yedi Fred'in hızlı kullandığı serbest vuruşta topla buluşan Nene ceza alanına koşan Asensio ardından pasını çıkardı. Sol çaprazda topla buluşan Asensio'nun bekletmeden vuruşunda kaleci Burak Bozan golü ayağıyla.
Mükemmel bir kurtarıştı. Kaleci Burak burada Gaziantep'i maçta tuttu. Belki Fenerbahçe kırmızı kart görür, puan alma ihtimalini sürdürmeye devam etti.
Dakika altmış altıda savunma arkasına atılan, atılan pasta topu önünde bulan Oğuz Aydın kaleci Burak Bozan'ı geçerek üstten aşırttı. Rodriguez topu kaleci çizgisine çıkardı. Bayılıyorum böyle pozisyonlara.
Net gol de hocam bu arada. Oğuz, Oğuz Aydın da güzel bir vuruş yaptı. Orada artık savunmanın müdahalesini tebrik etmek lazım.
Dakika yetmiş üçte İsmail Ara pasıyla topu ceza sahasındaki En-Nesyri'ye yolladı. Nesyri karşı karşıya pozisyonda şutunu çekti. Kaleci Burak gole izin vermedi.
Son pozisyonlarda Burak, Burak, Burak hocam. Yani güzel bir kaleci performansı yediği dört gole rağmen.
Dakika seksende Oğuz Aydın köşe vuruşu kullandı. Anderson Talisca topla buluştu ve şutunu çekti. Kaleci Burak gole izin vermedi. Hemen ardından dönen topta Jayden Oosterwolde direğe geçemedi. Hocam açıkçası Gaziantep'i maçta tutan tek isim Burak.
Ya Gaziantep'in biraz nasıl diyeyim sana ismini kurtarmış diyebiliriz.
Biraz
Yoksa maç yediye sekize gidebilecek bir maçtı.
Evet yani açıkçası Gaziantep biraz bitirici konusunda iyi olsaydı ve atak konusunda Fenerbahçe ile kafa kafa bir maç verebilirdi.
Evet.
Dakika seksen birde Fenerbahçe sağ kanatta serbest vuruş kazandı. Ceza sahası sağ çaprazında topun başına Talisca geçti. Yaptığı güzel vuruşta skoru üç sıfıra getirdi.
Uzun zaman sonra uzaktan gol attı. Muazzam bir vuruştu. Tebrik ediyorum.
Bu hafta uzaktan gol haftası diyebilir miyiz atamayanlar için?
Diyebiliriz hocam.
Dakika seksen altıda Anderson Talisca'ya yapılan faul, faul yapan Aben, Aben'e sarı kart gördü. V A R Uyarısı sonrası pozisyonu izleyen Atilla Karaoğlan kartın rengini kırmızıya çevirdi.
Net bir kırmızı kartta doğru karar olduğunu düşünüyorum. Abena orada sert bir müdahalede bulundu. Ben hakemi tebrik ediyorum.
Dakika seksen dokuzda Semedo'nun ara pasıyla topla buluşan Talisca ceza sahası dışından sert vuruşta top ağlara gitti. Maç Fenerbahçe'nin dört sıfırlık galibiyetiyle sona erdi.
Talisca girdikten sonra kalitesini gösterdi. iki gol En-Nesyri, iki gol Talisca. Fenerbahçe takipte. Önümüzdeki hafta Beşiktaş Fenerbahçe maçı var. Trabzon Galatasaray maçı var. Bunlar kırılma maçları olacak. Bakalım kim şampiyon olacak? Önümüzdeki derbi haftasını kim kazanacak? Bizi güzel analizler bekliyor önümüzdeki videolar.
Açıkçası videoların genel olarak son iki üç dakikasına genel değerlendirme ayırdım ama az önce kurduğum cümlede işte sana soru, sana soru olarak yönelteceğim birçok sorunun cevabını verdim.
E tabii ki hocam yani. Önümüzdeki hafta çok kritik bir hafta. Kaos dolu bir hafta bizi bekliyor diyebiliriz. Sen ne düşünüyorsun?
Yani hocam açıkçası ligde inanılmaz bir kızışma var diyebilirim. Trabzonspor biliyorsun ikinci ligde Galatasaray'ı biraz tehdit etmeye başladı. Galatasaray Trabzonspor'la karşılaşacak ve biraz biraz ligin açıkçası seyrini belirleyecek e, maçlardan birisi. Fenerbahçe yetişmeye çalışıyor. İlk iki sıradaki isme özellikle Galatasaray yetişmeye çalışıyor diyebiliriz. Ama biraz zorlanıyor, düşüyor, kalkıyor. Domenico Tedesco'yla yollar ayrılacak mı yoksa devam mı edecek gibi birçok e, değişik sorular var. Beşiktaş gene şampiyonluktan epey bir uzak kaldı ve ligi açıkçası kapattılar, havlu attılar diyebiliriz.
Beşiktaş elveda dedi. Trabzonspor, Fenerbahçe ve Galatasaray arasında bir şampiyonluk öyküsü izleyebiliriz hocam.
Beşiktaş şampiyon olmasa da şampiyonluğa gidecek olacak olan diğer takımları açıkçası şampiyonluktan edebilir veya şampiyonluk şansını bir kademe öne taşıyabilir. Onlarla oynamamız henüz maçlarda var biliyorsun ki.
Ben Beşiktaş'ın Fenerbahçe'yi yenemeyeceğini, Galatasaray'ın Trabzonspor'la berabere kalacağını ve farkın dört puana ineceğini düşünüyorum.
Hocam bu Beşiktaş e, biraz değişik Beşiktaş. Anadolu takımlarında puan dağıtabiliyor ama derbilerde biraz farklı oynuyor.
Hocam bu sene çok berbat. Ben kazanabileceklerini düşünmüyorum. Futbol ve kadro kalitesi kötü. Geçen sezondan daha kötüler.
O zaman hocam geldiğin için teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim hocam. Sen de iyi ki geldin. Çok güzel bir video oldu. dört maç. Bir tek Beşiktaş'ın mağlubiyeti var. Burada dört takım arasında. O da mazlumların dostu, Marvel'ın süper kahramanı diyorum. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Senin son söyleyeceğin bir şey var mı hocam?
Hayır hocam.
Futbolla kalın.
Sporla kalın.